Uzun bir Anadolu gezintisinde hemen her yerde karşınıza çıkabilir. Yol kenarları, çimenli nehir kıyıları, bakımsız tarlalarda mesken tutar. Ilıman ve tropikal bölgeler boyunca kışı nemli, yazı kurak olan bölgeleri ise özellikle sever. Türlü hünere ve şifaya sahip sarı kantaronu gelin yakından tanıyalım. Sarı kantaron, binde birlik otu, kan otu, kılıç otu, koyun kıran, mayasıl otu ve yara otu gibi bölgesel isimlerle tanınan tek veya çok yıllık otsu veya çalımsı bir bitkidir. Rizomlu, otuz ila doksan santimetre boylanabilen dik gövdeli, çok dallanan ve altın sarısı çiçeklere sahiptir. Yaprakları tek, karşılıklı ya da spiral şekilde dizilmektedir. Çiçekleri ana ve yan dalların uç kısımlarında beşli ve onlu gruplar halinde yer alır. Hypericum cinsinin dünyada dört yüz seksen iki, ülkemizde ise doksan altı farklı türü vardır ve bunların kırk altısı endemiktir. Marmara'dan Karadeniz'e ve Ege'ye, Orta ve Doğu Anadolu'dan Akdeniz'e, oradan da Güneydoğu Anadolu bölgesine ülkemizde geniş bir yayılış göstermektedir. Sarı kantaronun çiçeklenmesi Haziran-Temmuz aylarında gerçekleşir. Tıbbi açıdan oldukça önemli olan yaprakları ve çiçekleri bu dönemde hasat edilir. Sarı kantaronun hasadı saplarının özel bıçaklarla toprak seviyesine yakın olarak kesilmesiyle yapılır. Hasat edilen bitki nem kaybı olmaması açısından genellikle sandık, karton kutu veya kağıt torbayla taşınır. Hasat sonrasında bitki yaprakları ve çiçekleri serin, kuru ve karanlık odalarda yedi ila on gün süreyle asılı bekletilerek kurutulur. Ayrıca kurutma işlemi bir defibratör yardımıyla da yapılabilmektedir. Kurutma sonrasında çiçekler hava almayan cam kaplarda bir yıla kadar muhafaza edilebilir. Az miktarda uçucu yağ ihtiva eden bu bitkinin çiçeklerinden elde edilen kantaron yağı hem kantaron bitkisinin hem de zeytinyağının şifasını barındırmaktadır. Sarı kantaron, diüretik yatıştırıcı, kurt düşürücü ve antiseptik yara iyileştirici gibi tesirlere sahiptir. Kanser, şeker hastalığı, kronik romatizma, mide ülseri, mide ve bağırsak hastalıkları, karaciğer safra rahatsızlıkları, sarılık, bronşit, diyare, dizanteri tedavilerinde kullanılmaktadır. Halk arasında başta sinir hastalıkları olmak üzere siyatik, eklem iltihabı ve mide rahatsızlıklarından kaynaklanan ağrıların giderilmesinde ve bazı cilt hastalıklarının tedavisinde kullanılmaktadır. Ayrıca sarı kantaron ekstratları antidepresan olarak da kullanılmaktadır.
Sarı kantaron doğanın bize bıraktığı işaretlerden biri olarak en çok da şifayı temsil eder. Tüm ülkeye yayılarak bizlere ve bazısını bizlerin de bilmediği nice doğa unsuruna fayda, şifa olur. Doğanın sakin ve hassas dengesinde aceleyle kaybettiklerimizi yerine koyar.